Evet, yanımızda Altındağ FC takımının kalecisi Kerem ve forveti Ali var. Bugün çok güzel mücadele sergilediler. Hatta Ali oğluyla birlikte ikisi de gol attı bu maçta. Evet, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Güzel maç oldu bizim açımızdan. Gerçi rakibimiz yeni başlamış lige. Onlar için zorlu bir süreç var önlerinde. Biz bugün aslında iki as oyuncumuzdan yoksunduk. İki maç cezalılardı kırmızı kart nedeniyle. Yani zorlanacağımızı düşündük diyorum ama kadromuz geniş. Taş oyuncularımız var. Gidenin yeri her zaman doluyor. Herhalde böyle devam edeceğiz bundan sonra. Diğer arkadaşların yeri sıkıntılı. Ne diyelim artık yani.
Buradan bir meydan okuma geldi sanırım.
Meydan okuma geldi yani, arkadaşlar kadro dışı gibi şu an.
Herkes performansını yükseltmeli diyorsunuz.
Tabii ki aynen.
<laughs> Evet Ali Bey.
Diliyorum öncelikle. Rakip takım yeni başlamış öğrendiğimiz kadarıyla. Genç takımlar iyi arkadaşlar. Güzel maç oldu. Tabii tecrübe kazandı diyelim biz buna. Zamanında arkadaşımızın bir sıkıntısı vardı boyun fıtığından. Kaptanımız İlhami arkadaşı dedi ki yerin sallantıda diyordu. Şimdi kendisi düşünsün. İki maç ceza almış, birisini tamamladı. Bundan sonra 2 değil herhalde 22 falan alacak onun cezası. İyi akşamlar diliyorum.
Peki Ali Bey, oğlunuzla birlikte aynı sahada olmak nasıl bir his?
Vallahi bir nevi heyecanla ilk başlarda oynayamadım. Tuhaf bir duygu ya. Gol atmasaydı şimdi rahat etmeyecekti. Gol attı. Daha, daha çok mutlu oldum.
Oğlu babasına geçecek. Oğlu babasına geçecek.
Önümüzdeki maçlar daha çok forma şansı olacak Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz bir dahaki maçlarda.
İyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.